Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere başarılı şarkıcı Can Bonomo hakkında bilgiler vermeye çalışacağız. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Can Bonomo 16 Mayıs 1987 tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. <clears throat> Sefarad Yahudisi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Müziğe 8 yaşında gitar çalarak başlamıştır. Ortaokul ve lise yıllarında sürdürdüğü müzik çalışmalarına İstanbul'da devam etmiştir. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde sinema ve televizyon bölümü okumuştur. Ses prodüksiyonu stajı için gittiği Radyo Klas ve Number One FM'e daha sonra radyoculuk için başvurmuş ve kabul edilmiştir. Can Bonomo Show isimli programını yapmaya başlamıştır. Bir süre sonra Radyo N101'e geçerek programını burada devam etmiştir. MTV Türkiye'den gelen teklif üzerine Rock'n Dark Express isimli programı sunmaya başlamıştır. Üniversitede verilen ödevi için hazırladığı Hoppala isimli kısa filmi daha sonra Facebook'a yüklenmiş ve film çok paylaşılarak ilgi toplamıştır. Dizi projesi için çalışan Seray Sever bu filmi izlemesinin ardından Can Bonomo'yu bularak görüşmeye davet etmiştir. Görüşmeye giden Can Bonomo kendisine sunulan başrol teklifini kabul etmiş ve Artı 18 isimli dizide oynamaya başlamıştır. Tanıştığı albüm yapımcısı Can Saban'a bir demo kaydedip göndermiş ve 2 yıl süren çalışmasının ardından Saban'ın yapımcılığını üstlendiği Meczup isimli ilk albümünü çıkarmıştır 2011 tarihinde. 2012 tarihinde Aşktan ve Gariplikten isimli ikinci albümünü yayınlamıştır. Daha önce tekli olarak yayınladığı Ali Baba isimli şarkı dışında albümdeki şarkılar kendisine aittir. Can Bonomo 2014 tarihinde yapımcılığını yine Can Saban'ın üstlendiği 3. albümü Bulunmam Gereği yayınlamış ve Can Bonomo'nun 4. albümü Kainat Sustu ismiyle 2017'de çıkmıştır. Müzik hayatının ardından şiirleri ile de sevenlerinin karşısına çıkmıştır. Sanatçının ilk şiir kitabı 2013 tarihinde çıkardığı ve düzenlemesini Küçük İskender'in yaptığı Delirmek Belirmektir 2016 yılında yayımlanmış ve ikinci kitabı Şu Sevdalar Tevatür'ü takip etmiştir. Daha sonra 2018 tarihinde çıkarttığı Parya Koma kitabıyla yazarlık hayatına devam etmiştir. 2016 tarihinde İsmail Türküsev ve Can Temiz ile birlikte O Tarz Mı isimli radyo programını sunmaya başlamış. Ardından ekibe Can Sungur ve Bengi Apak da katılmıştır. Can Bonomo 2018 tarihinde oyuncu Öykü Karayel ile evlenmiştir. Çiftin 2021 tarihinde Roman adını verdikleri bir oğulları dünyaya gelmiştir.
22, 24 ve 26 Mayıs 2012 tarihlerinde Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de gerçekleştirilmiş 2012 Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'yi temsil edeceği 2012'de duyurulmuştur. 2012 tarihinde Türkiye'nin Şarkısı isimli programda söz ve müziği kendi yazdığı Love Me Back isimli şarkıyı tanıtmıştır. 24 Mayıs 2012 tarihinde yapılan ikinci yarı finalde ilk 10 arasına girerek 26 Mayıs'ta gerçekleştirilen finalde yarışmaya hak kazanmıştır ve final gecesi 112 puan alarak yarışmayı 7. sırada tamamlamıştır. Can Bonomo hakkında daha detaylı bilgiler edinmek için röportajlarından bilgiler vermeye çalışacağız şimdi sizlere. Can Bonomo'ya sorulan müzisyenlik, şiir, resim, oyunculuk ve radyo programı bu kimliklerin yaratım, üretim, zihinsel süreçleri nasıl farklılık gösteriyor sorusuna şu sözlerle yanıt vermiştir. Şiir yazan Can Bonomo şapkasını çıkarınca söz yazarı Can Bonomo şapkasını takıyorum gibi ayrı adaptasyon süreçlerim yok. Benim bir yazı hanem var. Elimde kalem varsa yazı yazıyorum. Önümde gitar varsa bir şeyler bestelemeye çalışıyorum. Yaptığım, ürettiğim işlerin %99'u çöpe gidiyor. %1 gibi bir kısım kendini kurtarıp gün yüzüne çıkabiliyor. O da ya bir şiir formunda ya da tuvalin üzerinde bir resim ya da bir beste olmuş oluyor. Bu çok fazla denemekle ilgili bir şey. Çok eminim ki bazı dahiler ya da çok yetenekli insanlar bir çalışma seansının sonuna geldiklerinde yaptıklarının %50-60'ını dışarı çıkarabiliyorlardır. Ancak benim için öyle olmuyor. O yüzden benim o insanlardan çok daha fazla çalışmam gerekiyor. Ben de çalışıyorum. Eğer iyi bir sene geçirirsem bir albüm, bir şiir kitabı ve bir resim sergisi çıkmış oluyor diyerek yanıtlamıştır. Bir söyleşinizde şiir ya da sergi için önünüze 2 senelik boşluklar koyduğunuzu söylüyorsunuz. 2 sene sonra mutlaka şiir kitabı çıkarmam lazım gibi bir bilinç mi harekete geçiriyor sizi sorusuna ise aslında evet, bu süreçler her zaman çok artistik ve çok doğal gibi görünüyor. Halbuki altyapısında kaygı, perişanlık ve absürt çalışma saatleri var. Mesela Mart ortası kitabım çıktı. Bununla ilgili olarak kendime bir hedef belirledim. Ben öldüğüm zaman insanlar beni şair olarak hatırlayacak. Bu çok büyük bir sorumluluk. Ben bunu bir kere söyledim. Bundan geri dönüş yok. Takriben 2 sene sonra bir şiir kitabı çıkarmakla yükümlüyüm demiştir. Sabah 9 akşam 6 çalışan biri olduğunuzu söylüyorsunuz. Hakikaten kendinize koyduğunuz mesai saatleri var mı sorusuna ise tabii ki var, yoksa ben çalışamam. Bu kendi kendimi geliştirdiğim bir teknik. Ben çalışmayı sevmiyorum. Eğlenmeyi, PES oynamayı, dizi izlemeyi, sinemaya gitmeyi seviyorum. Onları yapınca nihai hedeflerimden hiçbirini gerçekleştirmem söz konusu bile olamıyor. Ben de kendi kendimi sıkıştırıyorum. Şimdi burada hiçbir şey yapmasan da 3 saat oturacaksın. Ama madem oturuyorsun bari bir şeyler yap diyorum. Bir nevi kendi kendinin patronu olma durumu.
Aynen öyle, ben çalışmazsam benim hayallerimi kim gerçekleştirecek demiştir. Kuşkusuz sanatın her anında duygu ya da düşünce aktarımı var. Bu aktarım bazen tek yönlü, bazen çift yönlü işliyor. Bu aktarım süreci içinde yer aldığınız disiplinlerde farklılaşıyor mu sorusuna ise arka planda en fazla kaldığım yer şiir. Orada hemen hemen hiç yokum. Zaten orada bir sunum da yok. Yalnızca kitapların kapaklarını ben çiziyorum. Bir de adım yazıyor. Orası okuyucunun yorumuna tamamen açık bir içgüdüler ve edebiyat sarmalı. Resim zaten benim için çok yeni. Yalnızca bir sergi yaptım. Orada da kendimi Monte Cristo Kontu gibi hissettim. Çok acayipti ama neticede bu da tüketiciye çok ulaşmadı. Bir kısmı satıldı. En çok müzikte varım. İşin izleyiciye nasıl geçeceğine çok dikkat etmen lazım. Müziğimi zaten dinlediler ama sahneye çıkınca ilk ağızdan dinleyecekler. Yani bir şeye şahit olacaklar. O zaman bunu bir olay haline getirmen lazım. Getirmezsen bir iPod'dan farkın kalmaz. Ben de en çok bunun üzerine eğiliyorum. Ancak bazen bu çatışmalara sebep oluyor. Şiir yazarı olarak taktığım şapka o kadar ağır ki bir takım şair babaların yanında rakı içip ustalarıyla şiir konuşan adamla sahnedeki adam aynı değil. Sahnedeki adam manyak ama galiba insanlar yaptığım bu işlerin birbirine benzemesi ve iç içe olması yüzünden beni anlayışla karşılıyorlar. Bu manyak sahnede böyle ama aslında kibar biri diyebiliyorlar diyerek yanıtlamıştır. Bu anlattıklarınıza göre iletişimin tek yönlü olduğu alan şiir gibi görünüyor sorusuna. Evet ama bence müzik de bir o kadar tek yönlü. Baktığınız pencereyle ilintili bir şey. Mesela bir konser veriyorum, yazdığım şarkıları söylüyorum. Ben ve diğer 5 arkadaşım bir yere bakarken karşımızdaki 10.000 insan da bizden tarafa bakıyor. Biz orada başka bir şey yaşıyoruz. Çünkü biz orada çalışıyoruz. O insanlara bir şey anlatmaya çalışıyoruz. O insanları eğlendirmeye çalışıyoruz. İşimizi düzgün yapmaya, gitarı düzgün çalmaya çalışıyoruz. Bu da bir bakış açısı aslında. Ancak her durumda da iki taraftan biri eğlenmiyorsa o konser başarısız bir konserdir diyerek yanıtlamıştır. Resim serginizin temelinde anakronizm kavramı yer alıyordu. Sizin zaman kavramına bakışınız nasıl sorusuna ise zaman lineer bir fonksiyon ve akıyor. Biz de sürekli onun peşinden gidiyoruz. Geçmişimiz ve geleceğimiz bize çok farklı gelse de biraz yukarıdan baktığımız zaman inanılmaz bir rutin işleyişle karşılaşıyoruz. Zaman seni doğuran, büyüten ve öldüren. Bunu çok içselleştirip ve kişiselleştirip her şeye bir anlam yüklediğimiz zaman geçmişte kalan şeylere anı, gelecekteki şeylere de inşallah diyoruz. Bunlar çok insancıl şeyler ama zaman öyle bir şey değil. Zaman acımasız bir şey diyerek yanıtlamıştır.
Can Bonomo hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmaya ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.